Hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle beraber ananas nasıl soyulur, ananas nasıl doğranılır, ananas nasıl kesilir onu anlatacağız. Ananasımızı önce güzelce yıkadık. Bütün ne alırsak alalım, bütün meyvelerimizi öncelikle yıkayalım. Şu şekilde ananasımızı önce şu baş kısmından şöyle kestik. Sonra arka kısmını kesiyoruz efendim. Kestik. Şöyle kenarlarından ince bir şekilde kesiyoruz efendim. Zaten belli olur ananasımızı keserken şu kısımlarını almamızın gerektiğini. Şöyle bıçağımızı oval şu şekilde şöyle döndürerek kesiyoruz. Şöyle yan. Şu doğradıklarımızı şöyle süs amaçlı diziyorum efendim. Şöyle. Ananasımızı soyduk efendim. Şimdi ananasımızı şöyle bakıyoruz. Tekrar şöyle gördüğümüz şeyleri var ise inceden alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısımların acı olacağı sebebinden dolayı siz değerli takipçilerimizin de kesmesini istiyoruz. Ve ananasımızı tekrar şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Böldük. Elimizi kesmeden tekrar şöyle şu şekilde ikiye bölüyoruz. Şu şekilde tekrar ikiye bölüyoruz. Böldüğümüz ananaslarımızı efendim şu şekilde alıyoruz. Şu kısımlarını görüyorsunuz. Sert sert kısımlarını bu şekilde değil. Şöyle yatırarak şöyle elimizi kesmeden güzel bir şekilde şu kalın kısımlarını alıyoruz.
Kestik efendim. Tekrar ya da şöyle dik de tutabiliriz. Kendimize bıçağı çekmeden, elimizi ayağımızı kesmeden çok güzel bir şekilde şöyle şu sert kısımlarını görüyorsunuz. Buralar biraz acımtırak olur, yenmez efendim. Bunumuzu kestik. Sonra şöyle güzel bir şekilde servise hazırlıyoruz. Şu şekilde şöyle tabaklarımıza doğruyoruz efendim. İsteğe göre şöyle de kesebiliriz. Düz. Bu sayede de hem kesiyoruz hem bir ananas tabağımızı güzel bir şekilde dekoratif bir şekilde süslüyoruz efendim. Şimdi son kalan kısmını elimizi kesmeden tekrar şu şekilde yuvarlak yuvarlak kesiyoruz efendim. Kestiğimiz yuvarlak ananaslarımız da tekrar şu orta kısımları sert demiştik. Bunları da şöyle bıçağımızı şöyle vurarak oyulmuş bir şekilde alıyoruz. Şöyle tekrar efendim şöyle aldık. Servis tabağımızda gösterebiliriz. Şunları aldığımız söylemiştik.
Ananasımızı kestik efendim. Gördüğünüz baş kısmı, kenar kısımları ve arka kısmı. Şunlar da iç kısımları. Şöyle çok güzel bir şekilde sizlere göstermeye çalışıyorum. Şu an efendim gördüğünüz gibi ananas nasıl kesilir, ananas nasıl soyulur, ananas nasıl doğranır sizlerle paylaştık bunu videomuzda. Çok güzel dekoratif bir sunum tabağı hazırladık. Sizler için ananasımız çok güzel bir şekilde hazır. Değişik tarzlarda doğradık. Şu an için ananas tabağımız hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ananas nasıl doğranılır, nasıl kesilir, nasıl dilimlenir biz de izlediniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler efendim. Ananas nasıl doğranılır, nasıl dilimlenir, nasıl kesilir? Şu an gördüğünüz gibi efendim ananas sunum tabağımız hazır. Misafirlerimiz geldiği zaman çok güzel bir sunum tabağımız hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler efendim.